Evet, gruba maçlarına iyi başladık. Gerçekten Hollanda grubun en güçlü ekiplerinden bir tanesiydi. İyi bir futbol ortaya koyduk. Evet, 3-0 öndeydik. Bir an moralimiz bozuk gibi oldu. 3-2 tabii 2 dakikada 2 gol yedik. 3-2 ama Burak tekrar sahneye çıktı ve güzel frikik golüyle 4-2 galip gelmesini bildik. Gruba galibiyetle başlamak grup maçlarına gerçekten çok büyük bir avantaj. İnşallah bu başarının devamını bekliyoruz. Norveç maçını İspanya'nın Malaga şehrinde oynayacağız. Orada da böyle iyi bir performans ortaya koyarak puan veya puanlar alarak burada dönüp gene tekrar Olimpiyat Stadında Letonya ile oynayacağız. Orada da inşallah Allah yardım eder. Çocuklarımız iyi bir futbol ortaya koyarlar. Ve bu Mart ayındaki 3 tane önemli eleme maçında, yani gruptaki maçlarda başarı elde ederek yolumuza devam ederiz. Çocukları tebrik ediyorum. Şenol hocamı tebrik ediyorum. Allah efendim Burak tabii gerçekten zaten Fransa'da Lille takımında da formdaydı. Öyle haberlerini hep izliyorduk kendilerinin. Ve burada da o performansı ortaya koydu. Ve tabii hat-trick yaparak, 3 gol atarak ve ona da Hakan kardeşi de ona iştirak ederek 4 gollü bir galibiyet elde ettik. Önemlidir. İnşallah yolumuza devam edeceğiz. Tabii hep görüşüyoruz devletimizin yetkilileriyle, Sağlık Bakanlığımızla rakamları gözlüyoruz. Bir rakamlarda artış var hepimizin bildiği gibi. Önümüzdeki Letonya maçını bile seyircili oynamak arzumuz. Ama hep görüşmeler devam ediyor. En kısa zamanda seyircili oynamak istiyoruz. Bütün maçlarımıza seyirci almak istiyoruz. Ama biraz daha zaman var olduğuna görüyorum zaten rakamlardan. İnşallah onu da yakın zamanda hallederek seyircili maçlar oynama durumuna geliriz. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.